Eğer 20'lerine dönüp baktığında kendini tamamen kaybolmuş hissetmek istiyorsan şu basit adımları takip et. Bunlara düşen çok fazla insan gördüm. Kendim de dahil. Bu tuzaklardan çıkmak en başta düşmemekten çok daha zor. Birinci adım. Tüket ama üretme. Tüm zamanını izleyerek, kaydırarak, tepki vererek harca. Başkalarının senin yerine düşünmesine izin ver. Çünkü kendi fikirlerini oluşturmak emek ister. İkinci adım. Her yeni şeyin peşinden koş ama asla durup düşünme. Takvimini gereksiz işlerle doldur ki kendini meşgul hisset. Gerçek ilerleme mi? O zaten rahatsız edici olurdu. Üçüncü adım. Rahatsızlıktan kaçabildiğin kadar kaç. Sıkıntıya, zorluklara ya da belirsizliğe asla katlanma. Hayatındaki büyük kararları başkalarını etkilemek için al. Sonuçta başkalarından onay almak her şeyden önemli, değil mi? Bu nereye gittiğini bilmediğin bir arabayla son hız gitmek gibi. Yakıtını harcıyorsun, motoru yoruyorsun ama hiçbir yere varmıyorsun. Bak şimdi. Eğer gerçekten 20'lerinde kazanmak istiyorsan bu senaryoyu tersine çevir. Bilinçli ol. Sadece tüketme. Üret. İlk başta kötü bile olsa. Derinliği önceliklendir. Dikkat dağıtıcı şeylerden kaçın. Çünkü hayattaki en iyi şeyler zaman alır ve rahatsız hissetmeye alış. Gelişim zaten kolay olmamalı. Ve unutma, disiplin bir hapishane değil, özgürlüktür. Hayatın senin yerine seçmeden geleceğini seçme özgürlüğüdür. 20'lerin ya bir fırlatma rampası olur ya da ayağına dolanan bir yük. Seçim senin. Benim adım Batuhan. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.